Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Evet değerli arkadaşlar, bugün çok özel bir gün. Bugün 31 Aralık 2020. Belki de saatler sonrasında 2021 yılına, yani yepyeni bir yıla girmiş olacağız. Öyle ya da böyle koskoca bir yılı geride bıraktık. O yüzden bugün normal bir oyunculuk dersi videosu çekmek yerine sizler için çok özel bir video hazırlamayı tercih ettim. Bugün küçük yaş gruplarından büyük yaş gruplarına kadar bütün oyuncu adaylarına özel tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Önce 10-16 yaş arasındaki genç oyuncu adaylarıyla konuşacağım. Değerli arkadaşlar, biliyorum pandemi sebebiyle çok uzun süredir siz de evde kalıyorsunuz. Zamanınızın büyük bölümünü evlerde geçiriyorsunuz ya da bilgisayar karşısında geçiriyorsunuz. Bu yüzden de bütün eğitimler online gerçekleşiyor ve doğru düzgün bir ders ortamı maalesef yaşayamıyorsunuz. Ama merak etmeyin, umuyorum ki en fazla 1-2 ay içerisinde tekrardan eğitimler başlayacak ve yüz yüze bütün derslerinizi yapma fırsatına sahip olacaksınız. O yüzden eğer varsa okulunuzda bir tiyatro kolu mutlaka katılın. Bütün anma günlerine katılın, bütün etkinliklere katılın. Yine okulunuzda bir eğitmen eşliğinde bir yaratıcı drama dersi varsa yine mutlaka buna katılın. Çünkü ne kadar çok eğitim alabilirseniz, ne kadar çok sahneye çıkarsanız o kadar çok kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Şimdiki tavsiyelerim ise daha çok 21 yaş ile 16 yaş arasındaki oyuncu adayları için. Değerli arkadaşlar, sizler de lütfen, tabii ki yine okulda varsa bir tiyatro grubu, siz de katılın, bütün etkinliklere katılın. Yaratıcı drama dersleri varsa tabii ki katılın. Ama bunlar dışında eğer imkanınız varsa özel bir tiyatronun atölye çalışmasına katılın. İyi bir oyunculuk eğitimi almaya çalışın. Çünkü ne kadar çok oyunculuk eğitimi alırsanız o kadar çok ciddi bir oyunculuk altyapısı gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu yüzden eğitim dışında ne kadar çok sahneye çıkarsanız da o kadar çok oyunculuk adına pratik anlamda kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Biliyorum ki içinizden birçok genç oyuncu adayı da özellikle bu yaşlarda profesyonel anlamda oyunculuk yapmak istiyor. Hayallerinde ileride meslek olarak oyuncu olmak istiyor.
Bunun içinde birçok öğrenci konservatuar özel yetenek sınavlarına hazırlanıyor. Bu öğrenciler için söyleyeceğim birkaç söz var. Birincisi, hiç endişelenmeyin çünkü evet biliyorum salgın hastalık sebebiyle sizler de evdesiniz ya da doğru düzgün bir yüz yüze eğitim şansına sahip değilsiniz ya da bu anlamda bir sahne çalışması ya da canlı bir prova ortamını oluşturamıyorsunuz. Bir tiyatro ekibiyle belki de bu anlamda güzel bir çalışma yapamıyorsunuz. Ama merak etmeyin, normalde konservatuar sınavları, yani devlet konservatuarı da olsa, özel üniversite tiyatro bölümleri de olsa 15 Haziran ile 15 Eylül tarihleri arasında gerçekleştiği için birkaç ay sonra sınava hazırlık yapmaya başlasanız bile aslında yeterli olacaktır. Hiçbir şey için şu anda geç kalmış sayılmazsınız. Eğer imkanınız varsa bir eğitmenle, bu işi bilen bir oyuncuyla, bir yönetmenle, bir tiyatrocuyla tabii ki çalışmanızı öneririm. Ama imkanı olmayan arkadaşlarım da yine kendi başlarına çalışarak çok başarılı bir sınav geçirebilirler. Özellikle son bölümde bununla ilgili detayları da anlatmaya çalışacağım. Ve şimdiden konservatuvar sınavına girecek bütün oyuncu adaylarına başarılar diliyorum. 21 yaş ile 30 yaş arasındaki birçok genç oyuncu adayı içinde farklı tavsiyelerde bulunacağım. Aralarında hobi olarak yapmak isteyenler pek tabii ki özel birçok atölyeye katılabilirler, birçok etkinliğe katılabilirler, birçok tiyatro grubuna katılıp orada hatta yarı profesyonel birçok sahne yaşayabilirler. Zamanla da tecrübe kazanarak oyunculukta çok güzel işler başarabilirler. Ama mesleki anlamda düşünenler de aslında geç kalmış sayılmaz. Evet, belki yaş sınırı genelde devlet konservatuarında 21 oluyor. Ama 21 yaş üstünde bir yaşa sahipseniz, yani 23, 25, 28, 29, en azından özel üniversitelerin tiyatro bölümleri için hazırlanan özel yetenek sınavına katılabilirsiniz. Orada kendiniz deneyebilirsiniz ve kazanırsanız yine hiç farkı olmadan çok iyi bir üniversite anlamında oyunculuk eğitimi almış olacaksınız ve meslek olarak oyunculuğu tercih etme şansına sahip olacaksınız. Bu süreçte sadece yine çok iyi hazırlanmanızı öneriyorum. 30 yaş üstünde bir yaşa sahipsiniz. Bir oyuncu adayı olarak yine de oyuncu olmak istiyorsunuz. Hiç merak etmeyin. 30 da olsa, 35 yaşta olsa, 40 da olsa, 45 de 50 de olsa hiçbir zaman oyunculuk mesleği için geç kalmadınız. Her yaşta yine sahnede çok güzel işler başarmanız mümkün. Ama değişmeyen yegane bir kural var. O da küçük yaşta da olsanız, çok büyük bir yaşa da sahip olsanız mutlaka iyi bir oyuncu olmak için eğitim almayı tercih edin. Bu eğitim tabii çok çeşitleri olan bir kavram. Yani konservatuar eğitim alma şansına sahip olabilirsiniz. Olmadı özel bir oyunculuk okulundan eğitim alabilirsiniz. Olmadı bir tiyatronun atölyesine katılıp iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. O da olmadı bir ustanın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde zamanla pratik yaparak, öğrenerek, alaylı eğitim alarak iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ondan sonrasında yaşın başında pek önemi kalmadan sahneye çıkıp çok güzel işler başarabilirsiniz. Çünkü oyunculuk mesleğinin yaşı yoktur. Her zaman asıl olan oyunculuktur. Evet arkadaşlar, genel tavsiyelerde bulundum ama yine çok özel bir tavsiyem daha olacak. Kanalda sizlerden gelen soruları cevaplamak adına gün aşırı her gün sizlere yeni bir video hazırlamaya çalışıyorum. Size faydalı bilgiler sunmaya çalışıyorum. Ama hala benzer ve aynı sorular gelebiliyor. O yüzden bütün oyuncu adaylarına kanaldaki bütün videoları baştan sona tekrar izlemesini tavsiye ediyorum. Orada çok değerli oynatma listeleri var. Farklı ilgi alanları için hazırlanmış oynatma listeleri bunlar. Farklı başlıklar altında oyunculuk hakkında, konservatuvar hakkında, ajanslar hakkında oynatma listeleri var. Oyunculuk dersi oynatma listesi var. Ses eğitimi oynatma listesi var. Diksiyon eğitimi oynatma listesi var. Ünlülerle söyleşiler oynatma listesi var. Bu oynatma listelerinin hepsindeki bütün videoları tekrar tekrar izleyin. Adeta bir ders gibi çalışın. Çünkü ben de konservatuvarda eğitim alırken hocalarımız bize aynı konuları tekrar tekrar gösterirdi. Tekrar tekrar öğretmeye çalışırdı. O tekrarlar size çok büyük fayda getirecek ve ben her zaman bir eğitmen olarak hocalarımdan öğrendiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. O yüzden sizlerin de bu anlamda tekrar tekrar izlediğinde bu videolardan öğreneceği çok şey olduğunu düşünüyorum. Bu arada beni takip eden, izleyen birçok abone sayesinde bu kanal şu anda güzel bir yere gelmeye başlıyor. Ve inanıyorum ki zamanla yeni birçok genç oyuncu adayı katılınca hep birlikte bu kanalı çok daha iyi yerlere ulaştıracağız ve her zaman sizler için doğru, güzel ve faydalı videolar çekmeye devam edeceğim. Sizden gelen soruları cevaplamaya her zaman çalışacağım.
Bu yüzden bugüne kadar zahmet edip baştan sona videoları izleyen, güzel yorumlar yapan, beğenen, destek olan, arkadaşına öneren, tekrar tekrar videolarımı izleyen bütün abonelere, bütün oyuncu adaylarına sonsuz teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu kanal güzel olmaya başlıyor. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 2020 yılında maalesef sanat adına güzel bir sezon geçirmedik. Bütün sanat branşları böyleydi. Tiyatrolar yoktu, konserler yoktu, oyunlar yoktu, etkinlikler yoktu. O yüzden ben 2021 yılında gerçekten hepimize sanat dolu, seyirci dolu, tiyatro dolu, sahne dolu, set dolu, dizi film, sinema film dolu bir yıl geçirmeyi diliyorum. Gerçekten dolu dolu bir sanat yılı olsun istiyorum. Buradan bütün mesajlarımızı evrene gönderiyoruz hep birlikte. Bunun dışında tabii ki 2021 yılında umarım herkes bu yılı çok sağlıklı, çok keyifle, çok bereketli, çok mutlu, çok huzurlu, çok heyecanlı, çok güzel, çok iyi geçirir. Herkese şimdiden iyi yıllar diliyorum. Ve buradan bütün seyircilerime tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve son bir oyunculuk öğretisi de paylaşmak istiyorum. Birçok eğitim videosunda baştan hep söylemiştim size, demiştim ki arkadaşlar şöyle oyunculuk metotları da var, şöyle de çalışmak lazım, bunu da yapın, böyle karakter yaratmaya çalışın diye. Ama oyunculuk adına sahne üzerinde, bu bir tiyatro sahnesi olabilir, bu bir dizi film, sinema filmi seti olabilir. Nerede olursanız olun, oyunculuk yaptığınız her zaman oyunculuk metodu olarak kalpten oynamayı tercih edin. Çünkü samimi olan ve inandığınız her şey seyirciye geçecektir. Bu da son bir oyunculuk öğretisi olsun. Bu da eğitmeniniz Cenk Tunalı'nın oyunculuk metodu olarak sizler tarafından lütfen kullanılsın diyorum. Ve buradan kucak dolusu sevgiler ve tekrar tekrar herkese iyi yıllar. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.